Ee, size bir şey göstereceğim. Şunun e, nerede olduğunu göstereceğim. O halde çıkalım. Ay, yanlış yere bastım. Hı, çıktık. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yani evimizden çıktık. O bankın bu arada e, nerede olduğunu göstereceğim. Evet, şuradan bir pil tasarrufunu açmam lazım. Pilim az. <coughs> Evet. Hı. Şimdi şuradan şu okullar bölgesinden oraya gideceğiz ama gidemiyoruz. Bir dakika. Heh, buraya. Şimdi şurada gördüğünüz yerin ikinci katına gideceğiz. Gidelim. Evet, gidiyoruz. Şimdi <clears throat> burada bekliyoruz biraz. Yükleniyor. <coughs> Evet, o sırada size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Haziran, Ekim falan filan. Aylar işte takvim verdi arkadaşım. Evet, koyuyorum yerine. Tamam. Şimdi bu da açılsın. Hadi açıl artık. Hadi. Evet, açıldı. Şimdi şunu bir kenara çekelim. Tamam. Şurada gördüğünüz yerden birazcık e, üste çıktığımızda burada olması lazım. Tabii ben aldığım için bende gözükmüyor ama normalde arkadaşlar o bank şu kısımda oluyor. Evet, ondan sonra böyle gezebiliyorsunuz buralara. Mesela burada da güzel şeyler var arkadaşlar. İşte onun dışında şöyle bir yer. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar buraya e, bakabilirsiniz. O şeyler varmış ha. Evet, ama çalmayacağım çünkü canım istemiyor şu an bunlardan hiçbirini almak. Yalnız şu üzücü, şunu yani bu şeye ele alamıyoruz ama o bank falan mesela alabiliyoruz. Neyse çıkalım. Çık. Çık. Heh. Kalemle olmadı. Kalem bazen şey yapabiliyor. Bugün de ya, yani işlemeyeceği tuttu. Onun için genel parmaklarla yapıyorum. Video çekerken de bazen dokunmatiği kapanıyor işte kalemin. Onun için genel olarak parmaklarımla hazırlıyorum videomu. Evet, şimdi eve dönelim. Hazır hatta videodayken de kapatayım arkadaşlar. Hadi bay bay.